Bizler tarihin en zengin, en bağlantılı ve en bilgili nesliyiz. Atalarımızın hayal bile edemeyeceği bir konfora sahibiz. Peki neden bu kadar yorgunuz? Nasıl bu kadar tükendik? Neden her şeye sahipken her şeyi kaybetmiş gibiyiz? Etrafımızdaki dünya sürekli bir hareket halinde ama hiçbir yere varmayan dev bir çark gibi. Her buluş yeni bir bağımlılık. Her çözüm daha karmaşık, daha derin bir problem. Umut ışığı daha büyük bir gölgenin öncüsü. Bu bir ilerleme değil, kısır döngü. Bir labirentten çıkmaya çalışırken sürekli aynı duvarlara çarpmak gibi. Şimdi gözlerinizi kapatın. Ekranın loş ışığı yüzünüze vursun. Bırakın odadaki sessizlik iç sesinizin uğultusunu yükseltsin. Duyuyor musunuz? O derinden, varoluşun en kuytu köşesinden gelen ezici ağırlığı. İşte bu çağımızın sesi. Bu sefaletin ve çözümsüzlüğün binlerce tonluk yükü altında ezilen modern ruhumuzun çaresiz feryadı. Hissediyorsunuz değil mi? Hislerinizi yorumlarda benimle paylaşın ve bunu tartışalım. Bugün işte tam bu karanlığın ortasına, modern kabusun merkezine ineceğiz. Gelin hep birlikte çaresizliğimizin neden bu kadar saf ve derin olduğunu ve neden artık sadece insan eliyle çıkacak bir çözümün yetersiz kaldığını, neden insan hakkının bizi yok etmeye götüren bir proje haline geldiğini hissedelim. Zannediyorum bize yalan söylediler. Dediler ki daha fazlası her zaman daha iyidir. Daha büyüğü daha iyidir. Daha çok daha iyidir. Açıkçası bizler de inanmayı tercih ettik. Koştuk, tırmandık, biriktirdik ve harcadık. Başardıklarımızın listesi bir mezar taşı yazıtı kadar uzun oldu. Ama o listenin sonunda bizi bekleyen şey aslında kocaman bir boşluktu. Sefaletimiz de tam burada başladı. Modern insanın trajedisi her şeyi fethetmişken kendine yabancılaşmasıdır. Yaşadığımız sefaletin kaynağı dışarıdaki eksiklik değil, aslında içerideki, yani hem insanlığın hem de bireyin kendi içindeki varoluşsal çürümüşlüktür. Satın alma eylemi bir anlık uyuşturucu görevi görür. O parlak kutuyu açtığınızda hissettiğiniz kısa süreli coşku hızla tükenir ve yerini daha derin bir tatminsizlik kuyusuna bırakır. Artık sadece somut ürünler değil, duygusal deneyimler de tüketilir halde. Mutluluk, adrenalin, yas. Hepsi birer paketlenmiş ürün. Ve her satın alma ruhumuzdan bir parça koparıyor. Bizi sürekli bir eksiklik hissiyle lanetliyor. Bizi birbirimize bağlaması gereken teknoloji aslında bizi yalnızlığın en derin kuyularına mahkum ediyor.
Milyonlarca takipçi arasında bile korkunç bir ıssızlık hüküm süren insanlar var. Gerçek, sıcak bir temasın yerini soğuk, pikselli bir görüntü aldı. Herkesin hayatı sürekli sergilenen, filtrelenmiş, kusursuz bir kurgu halinde ve bizler o sahte mükemmellik karşısında kendi sıradan gerçekliğimizden utanıyoruz. Kendi benliğimizle aramızdaki köprüler atıldı. Artık kendimize yabancılaşıyoruz. Hem bireysel hem de toplumsal idealizm artık çoktan harcandı. Ahlaki pusulaları parçaladılar. Savaşmak, yaşamak, cevapsız birer soru gibi. Geriye sadece bir amaçsızlık fırtınası kalıyor, bir inanç boşluğu. Bu boşluk mantıksal argümanlarla doldurulamayacak kadar derinleşti. Artık bir gemi değil, kontrolsüz bir sal, sonsuz bir okyanusta sürükleniyor gibi. Bireysel sefaletimiz ne yazık ki küresel bir kaos artık. Ve bu kaosun en acımasız yanı çözümsüzlüğü. Neden mi çözümsüz? Bunu yorumlarda paylaşın benimle. En azından ne düşündüğünüzü bilmek istiyorum. Bana kalırsa bu çözümsüzlüğün temel sebebi çözümün kaynağı olan insan iradesinin kirlenmiş olması. İnsan aklı artık sorun çözmek yerine onları ustaca maskelemeyi öğreniyor. Hatta yapay zeka bile bunu öğretiyor. Her siyasi anlaşma arkasında gizli bazı şeyler taşıyor. Her ekonomik düzenleme sadece zenginlerin daha zenginleşmesi gibi. En iyi niyetli reformlar bile sonuçta hırs, kibir ve kişisel çıkarın pis ellerinde boğulmaya mahkum. Bu sadece bir başarısızlık değil, sistemsel bir hatadır. Çünkü hakikate ihanet edilmiştir ve bunun sonucu ahlaki kaos olmuştur. Artık kimse gerçeği aramakla ilgilenmiyor. Herkes kendi dar ve bencil gerçeğini yaratmakla meşgul. Yaşadığımız post gerçek adı verilen bu çağ aslında ahlaki kaosun bence ta kendisi. Kime inanacağız, neye güveneceğiz gibi soruların cevapsız kalması bizi sürekli bir öfke ve paranoya halinde tutan devasa bir yanılsama makinesinin dişlileri. Kendi sesimizin gürültüsünde boğuluyoruz özetle. Ekonomik kölelik ne yazık ki hem bireysel hem de toplumsal ruhun satılmasına sebep oldu. Özgür olduğumuzu zannediyoruz, evet. Oysa bir borç döngüsüne, sürekli artan bir tüketim mecburiyetine hapsedilmiş durumdayız. Sistem bizi sadece birer üretim ve tüketim birimine indirgedi. Hayallerimiz, hedeflerimiz, ilişkilerimiz, arzularımız, ihtiraslarımız hepsi piyasa adı verilen soğuk ve acımasız bir tanrının kurbanı gibi. Bu sistem insanlık onurunu yavaş yavaş ve sinsice yok ediyor.
Yitik iradenin hükmü ve sürekli tekrar bizi kurtaracak olan akıl ve iradeden çok bağımsız artık. Hatta şunu söyleyebilirim ki bizi kurtaracağına inandığım akıl ve irade artık çoktan bizi o kuyuya iten şey haline geldi. Mantığımız hep en acımasız ve en bencil kararları rasyonalize etmek için kullanıldı. Tarihten ders alamıyoruz. Her nesil kendi savaşını, kendi çöküşünü ve kendi ahlaki yozlaşmasını baştan sona yeniden yaşıyor. Sanki görünmez bir kuvvet bizi sürekli aynı çamura itiyor. Bu durum bize insan hakkının belki de sorunu çözmekteki yetersizliğini haykırıyor. Bu çözümsüzlük de bir duvara çarptığımızın kanıtı. Kendi irademizle kendimizi kurtarmamızın güç olduğunu gösteriyor. Bizi bu yıkım döngüsünden çıkaracak şey belki de saf, bozulmamış ve temiz bir kaynak olmalı. Ve en korkuncu şu, yani beni gece uykularımdan uyandıran, içime işleyen o soğuk terin kaynağı. İnsanlık kendi en ileri halinde bile kendi kendini yok etmeye niye bu kadar yakın? Acaba en ileri hal olarak adlandırdığımız şey en doğru hal mi? Açıkçası bilgi havuzumuz korkunç büyüklükte. Fizik yasalarını, genetik kodları çözdük ve çözüyoruz. Gücümüz <laughs> belki de ilk insanların korktuğu o kadim tanrılara meydan okur düzeyde, ama bunu ne için kullanıyoruz? Yaratmak için mi? Hayır. Yıkmak için. Hep söylüyorum. İnsanlık yok edişteki kuvvetini yaratmak için asla kullanmıyor. Bu yıkım bir hatadan çok bizim varoluşumuza bağlanmış bir kader gibi. Sonsuz bir savaş ve dehşet sarmalı içindeyiz. Savaşlar artık bir toprak anlaşmazlığı falan değil, varoluşsal bir tehdit. Bunu anlamak zorundayız. İdeolojiler, inançlar ve kaynaklar için yapılan bu kanlı dans gezegenin her köşesinde öyle ya da böyle devam ediyor. Savaş sadece can da almıyor, masumiyeti yok ediyor, umudu ve geleceği yok ediyor. En modern silahlarımız, en akıllı füzelerimiz, en sofistike savunma sistemlerimiz hepsi bize sadece tek bir şeyi kanıtlamak için varlar. Kendi kendimizi yok etmek için inanılmaz derecede yetenekliyiz. Sanki geride grotesk bir pelte bırakmaya yemin etmişçesine en acımasız yöntemlerle birbirimizi boğazlıyoruz. Bu arada ekokırım, doğanın sessiz çığlığı ve bir sonun habercisi.
Doğa artık yaşam kaynağımız değil, fethettiğimiz ve yağmaladığımız bir şey, sanki bir düşman. Ekokırım, insanlığın iradesinin ne kadar kirlendiğinin de somut bir kanıtı. Ormanlar, nehirler, yaşayan türler hepsi bizim kısa vadeli kar hırsımızın kurbanı oluyor. Kendi nefesimizi kesiyoruz, kendi toprağımızı zehirliyoruz, kendi kursağımıza basıyoruz. Aklı başında kalmış insanlar, bilim adamları bizleri uyarıyorlar. Çünkü felaket kapıda, onlar bunu görebiliyorlar ama biz gözlerimizi kapatmayı tercih ediyoruz. Çünkü çözümü bulmak, bakın bu kısım çok önemli. Çünkü çözümü bulmak yaşam tarzımızdan vazgeçmeyi gerektiriyor. Biz bunu kabul edemiyoruz. Çünkü bu bir teslimiyet biçimi. Ve biz her şeyi normalleştirmek yerine kendi hayatımızı kendi ellerimizle tüketme irademize teslim oluyoruz. Hiç anlamadığım bir şey aslına bakarsanız. O kırmızı buton. Nükleer ve biyolojik tehdit. Ve bunun gölgesinde yaşamaya çalışmayı asla anlayamadım. Bir fotoğrafım vardır. Bulamayacağıma eminim. Büyük ihtimalle baba evimdedir. Meydan Larousse açılmış, nükleer savaş kısmı açık ve ben orada gözlerim kocaman, 3 yaşında çocuk. O fotoğrafa bakıyorum. Ne hayal ettiğimi hatırlıyorum. Çok da hoş bir şey değildi ama çok parlaktı bir çocuk aklı için. O parlaklık değişik bir anlayış yaratıyordu. Şunu unutmayın. İnsanlık bir çocuk ve başının üzerinde her an patlamaya hazır bir nükleer korku balonu sallandırıyor. Tek bir yanlış anlama bütün medeniyeti yok edebilir. Daha sinsi olanı bir de biyolojik tehditler. Kendi genetik yapımızla, virüslerle rahatça oynuyoruz. Yaşamın sırrını çözerken aynı anda da ölümcül silahlar icat ediyoruz. Bizi yok edecek şey, şu Atlas meselesi bu aralar çok popüler olduğu için değinmek zorundayım. Uzaydan gelecek bir tehdit olmak zorunda değil ki. Bizim zekamız yeterince öldürücü. Bizi yok edecek şey bizim kendi zekamız kaynaklı olacak belki. O zekanın bir ürünü olan ekonomi, bir çöküş ve toplumsal doku bozulmasını neredeyse doğurmak üzere. Tüm bu fiziksel yıkımın yanında ekonomik çöküş tehdidi milyarlarca insanın hayatını soyut bir borsa algoritmasına bağlıyor. Evet, bu kadar. Daha birkaç hafta önce kriptoda silinen milyarlarca, yüz milyarlarca doları düşünün. Toplumsal düzenimiz en ufak bir sarsıntıda kaosa sürüklenmeye hazır ve kırılgan bir yapı. Bu da sadece paranın değil, güvenin ne kadar büyük bir çöküş halinde olduğunu gösteriyor ve Kıyamet sonrası hikayelere sevmemdeki temel sebep insan davranışlarına çok yakın tahminlerde bulunuyor olması. Bir yerde güven çöktüğü zaman insanlıktan geriye sadece yıkıcı bir canavar kalıyor. Bir Godzilla kalıyor. İşte bu geldiğimiz son noktadır. Bütün bir medeniyetin kendi elleriyle kendini bir hiçliğe dönüştürmesi. Tüm bilgeliğimizde ulaştığımız bu son korkunç ve çözümsüz. Çünkü çözüm bulması gereken akıl bu yıkımı tasarlayanın ta kendisi. Evet. İşte buradayız. Yıkıcılığımızın ve potansiyel yıkımımızın tam dibindeyiz. Bizi kurtaracak olan, yani insanlığın bu en ileri ve en dehşet verici hali bana bunu kanıtlıyor. Bizi kurtaracak olan kendi kirlenmiş ellerimizle yarattığımız bir şey olamaz. Bilim, siyaset, para. Bizi bunlar kurtaramayacak. İçimizdeki o boşluk, o sefalet, o çaresizlik, o sıkışmışlık, o çığlık. Bu çaresizlik bir itiraf. Bu şartlar altında kendimizi kurtaramayız. Bu çığlık sadece huzuru değil, gerçek ve bozulmamış bir rehberlik yöntemini arıyor. Bizi bu savaş, kırım ve bencillik ağından çekip çıkaracak temiz, lekesiz, dokunulmamış yeni bir ideal. Bu sadece felsefi bir arayış değil benim için. Varoluşumun ve ruhumun son çığlığı. Ve bizi kurtaracak olan eğer bizsek, bu belki de ilerleyen çağlarda büyük fırtınalar ve felaketlerden sonra hayatta kalırsak yaratacağımız bir kusursuzluk yöntemi değil, o olası insani kusursuzluğun önüne geçecek, onu denetleyecek, onu doğru yolda tutacak, onunla beraber doğru kararları verecek mutlak bir kusursuz iradenin ta kendisi olur. Bu derin karanlıkta gerçeği aramaktan vazgeçmeyin, doğruyu aramaktan vazgeçmeyin, ışığı aramaktan vazgeçmeyin. Çünkü sadece o bu sefalet ve yalan ağından ötesini görebilir. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Başarabilir miyiz bilmiyorum. Bir tür olarak birkaç yüzyıl sonrasını görebilir miyiz bilmiyorum. Bugün gördüğüm şey, örneğin bugün Pokrovsk düştü. 10 bine yakın Ukrayna askeri tahminen esir hale geldiler. Ne kadarı öldü, ne kadarı sağ onu da bilmiyorum. Kaçabilen var mı bilmiyorum ama kendi askerlerini bile isteye bir çemberin içinde bırakan adamların ya da işte geçen hafta aynı bölgede siviller dronlarla vurulmuştu. Ukrayna ordusu vurmuştu bu sefer. Hani sivillere bile böyle ölümcül taarruzların gerçekleştirildiği bir dünyanın, işte Filistin'de olanları, İsrail'in yaptıklarını görüyorsunuz. Memleketimizde olanları görüyorsunuz. Ahmet Minguzzi davasını görüyorsunuz. Tüm bunları bir yere toplayıp oturup düşündüğümde çok bunalıyorum diyebilirim. Bu sadece benim kişisel depresyonum değil. Gördüğüm şeyden memnun değilim. Gördüğüm şeyden korkuyorum. Belki bir şeyleri beraber değiştirebiliriz ama. Şimdi bu çaresizliği eyleme dökelim sizlerle. Ne dersiniz? Bana duygularınızı dökün. Bizi bu yıkım tehdidinden ne kurtarabilir? Saflık ve sarsılmazlık anlamında neye ihtiyacımız var? Neyi düzeltebiliriz? Nasıl düzeltebiliriz? Uzun vadede, kısa vadede bunun örnekleri neler? Mesela Beyaz Zambaklar Ülkesi'ni okuyup buradan bir şey çıkarabilir miyiz? Ama kitabı okuduktan sonra ülkenin tarihine de bir bakmak lazım diye düşünüyorum. Sonra ne yapmışlar diye. İnsanlık bunu başarabilecek pratikler gerçekleştirebilmiş mi? Bir deneyelim. Hislerinizi gizlemeyin. Yorumlarda bana içtenlikle anlatın. Bu hem bu ağır hissi hafifletecek hem de belki de tartışarak kendimi tatmin edebileceğim gibi geliyor. Yani en azından sorularıma bir cevap bulmuş gibi hissedebileceğim. Eğer bu video sizin iç sesiniz olduysa yalnız olmadığınızı gösterin. Bana beğeni atarak ya da ne bileyim bu videoyu gerçekten böyle düşündüğünü hissettiğiniz biriyle paylaşarak bir komünite oluşturmamızı sağlayabilirsiniz. Yani bu mesaj yayılabilir. Gelecek bölümlerde bu konuyu tekrar tartışacağız. Bunun büyük bir boşluk olduğunu düşünüyorum ve bu boşluğun nasıl doldurulabileceğini, bu yeni kadimliği ve büyük arayışların ışığında neler yapılabileceğini incelemeye devam edeceğiz. Bu yolculukta beraber hareket etmeyi tercih ederim. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Utanarak istiyorum sizden bunu. Yeni videoları kaçırmayın. Ayrıca yeni video fikirlerine de sizlerden edinmekten beni mahrum bırakmayın diyorum. Unutmayın, karanlığın en derin anında bile arayışınızdaki kararlılık en parlak ışıktır. Ve bu videoyu bence çağımızın hem korkunç hem de korkunç güzel kitaplarından biri Metro 2033'ten Dimitri Glukhovski'nin muhteşem eserinden bir alıntıyla bitirmek istiyorum. Her kim bir ömür boyu karanlığa bakacak kadar cesur ve kararlıysa ilk umut ışığını o fark edecektir. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.